Evet, bu video serisinde aşılardan, aşıların tiplerinden, farklı aşı tiplerinden, çalışma mekanizmalarından, etkilerinden, koruma mekanizmalarından detaylıca bahsetmek istiyorum. Fakat öncesinde biraz aşıların nasıl bulunduğuna biraz daha değinecek olursak, belki bir anlamda biraz daha tarihin, aşıların tarihine bakacak olursak aslında ilk karşımıza çıkan terimlerden bir tanesi variolasyon terimi aslında. Bir diğer ismiyle belki inokülasyon olarak da adlandırılabilir. Ve bu terim aşılama anlamında ilk karşımıza çıkan terimlerden bir tanesi. Ne variolasyon aslında? Çiçek hastalığına karşı gerçekleştirilen bir pratik ve çiçek hastalığına karşı korumak adına klinik semptomlar gösteren bir kişinin apsesinden alınan bir sıvının sağlıklı bir bireyin deri altına inoküle edilmesi aslında. Klinik semptomlar gösteren bir kişinin, bir bireyin apsesinden, çiçeğinden aslında alınan sıvının bir sağlıklı bireyin deri altına inoküle edilmesi. Şimdi bu pratik tarihte çokça kullanılmış, modern anlamda aşıların keşfedilmesinden önceki zamanlarda. Ve bu tabii ki Çin'de görüyoruz bunu. Örneğin Hindistan'da görüyoruz. Hindistan'da. Ama aynı zamanda da Osmanlı İmparatorluğu'nda da kullanılmış variolizasyon tekniği. Ve biraz daha baktığımızda aslında kim bu tekniği ilk uygulayanlardan dediğimizde karşımıza çıkan isimlerden bir tanesi Lady Montagu. Lady Montagu aslında belki çok fazla bilinmese de, çünkü daha fazla Pasteur'ü, Edward Jenner'ı biliyoruz. Aşı deyince aklımıza ilk gelen isimler oluyorlar. Ama aslında Lady Montagu bu variolizasyonla modern anlamda olmasa da ilkel anlamda belki biraz daha aşılama kavramının, pratiğinin ilk isimlerinden bir tanesi aslında. Lady Montagu bir İngiliz büyükelçisinin eşi.
Büyük elçisinin eşi. Ve o sırada Osmanlı İmparatorluğu'na ziyaretler yapıyor. Yani bu 1700'lerden bahsediyoruz burada. Ve o ziyaretleri sırasında hatta 1716 ve 1718 yılları, 1718 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'na yaptığı ziyaretler var. Ve bu ziyaretler sırasında aslında Lady Montagu variyolizasyon tekniğiyle karşılaşıyor. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nda uygulanan bir teknik ama Avrupa'da çok bilinmeyen bir teknik aslında bu. Ve rivayete göre kaynaklarda, tabii ki bazı kaynaklarda var ama bazı kaynaklarda da bunun bir rivayet olduğu söyleniyor. Lady Montagu hamamda görüyor aslında. Hamamda öğreniyor aslında daha doğrusu bu variyolizasyon tekniğini ve hamamda işte Osmanlı kadınlarının ciltlerinin çok güzel olduğunu ve bir yara izinin bulunmadığını, çiçek geçirmedikleri için bir yara izinin bulunmadığını görüyor ve diyor ki hani sultanlar, bu cildinizin güzelliği nedir? Ya da belki de "What's your skincare routine" de demiş olabilir. Ve böyle söyledikten sonra tabii ki bu bir rivayet. İşin gerçeğini tıp tarihçileri açıklasın. Nöbetçi tarihçiler göreve lütfen. Ve sonrasında bunu öğrenen, variyolizasyon tekniğini öğrenen Lady Montagu ilk olarak kendi oğlunu inoküle ettiriyor. Ve daha sonrasında İngiltere'ye döndükten sonra da ve topluma da hani belirtiyor, böyle bir teknik var arkadaşlar ve bu yapılıyor, uygulanıyor ve koruyor diye hani çiçek hastalığına karşı ve kızını da inoküle ettiriyor yine şeyle, çiçek hastalığıyla ve böyle böyle küçük miktarlarda bu şey çiçek sıvılarından alınan, apselerden alınan sıvılarla insanlar inoküle ediliyor. Tabii ki bu Avrupa'da daha sonrasında uygulanmaya başlıyor. Doktorlar tarafından pratik ediliyor. Ama tabii ki riskleri var. Bir pratik gerektiriyor, yani bir tecrübe gerektiriyor. Çünkü çok fazla inoküle edebilirsiniz ve çok fazla patojene maruz kalabilir inoküle edilen birey ve ölebilir aslında. Ve aynı zamanda bu süreçte tabii ki ölen insanlar da oluyor. Bazıları tüberkülozdan, bazıları sifilis gibi hastalıklardan çeşitli şeyler kapıyorlar, hastalıklar kapıyorlar. Ama yine de büyük ölçüde bu Lady Montagu'nun Osmanlı İmparatorluğu'nda görüp daha sonrasında Avrupa'ya getirdiği bu pratik bir süre büyük ölçüde hastalığın yaygınlaşmasını ve hastalığın koruma anlamında yardım sağlıyor. Ta ki kime kadar? Edward Jenner'a kadar.
Edward Jenner. Edward Jenner da bir diğer isim aslında. Ve biz biraz daha Edward Jenner'a aşılamanın belki babası diyebiliriz. Çünkü Edward Jenner da cowpox'u kullanıyor. Yani çiçek hastalığı, şöyle diyelim. Şöyle diyelim, insan çiçek hastalığı değil mi? Çiçek hastalığı smallpox. Smallpox. Edward Jenner ise inek çiçeğini kullanıyor. İnek çiçeği cowpox'u kullanıyor. İlk olarak pratiği, yani cowpox'lardan, inek çiçeğinden aldığı apseli sıvıyı bireylere inokülasyon etme durumu ilk olarak milkmaids'lerde, yani sütçü kızlarda ya da işte o bahçıvanının çocuğunda deniyor, küçük küçük. Küçük dozlarda inek çiçeği veriyor bu insanlara. Hatta bunlardan bir tanesi de 8 yaşında küçük bir çocuk. Yine 1700'lerin sonlarına doğru, 1700'lerin sonlarına doğru küçük küçük cowpox'lar veriyor bu inek çiçeği veriyor bu çocuğa. Daha sonra çocuğu smallpox'la, yani insan çiçeğiyle enfekte ediyor. Tekrardan bir challenge ediyor yani. Ve görüyor ki çocuk hasta olmuyor ve çiçek hastalığından kurtuluyor. Daha sonra tabii ki anlıyor ki bu şekilde bir koruma sağlanabilir. Ve sonra bu pratiğe vaccinia, yani Latince'de vacca, ki bu inek demek aslında, denen bir pratik ismini veriyor. Vaccine, yani bu günümüz anlamındaki vaccination'da, yani İngilizce'deki vaccination, aşılama da buradan geliyor aslında. 18. yüzyıl sonunda aşılama kabul edilen ve uygulanmaya başlayan bir pratik haline geliyor. Uygulanmaya başlanan bir pratik. Bir pratik haline geliyor. Bir diğer isim de tarihine baktığımızda önemli isimlerden bir tanesi de Louis Pasteur. Çünkü Louis Pasteur ise aslında atenüasyon ya da zayıflatma, patojenin zayıflatılması kavramını buluyor aslında. Biri, çalışanlardan bir tanesi tavuk kolerası bakterilerini, tavuk kolerası Bakterileri laboratuvarda kültürleri açık unutuyor ve açık unuttuktan belirli bir süre sonra bu kültürleri kullanıyorlar. Ve bu kültürle infekte edilen tavuklar daha sonrasında hasta olmuyorlar. Hastalık semptomları gösteriyorlar fakat ölmüyorlar koleradan. Ve sonra tekrar enfekte edildiklerinde de korundukları görünüyor hastalığa karşı. Ve bu anlamda Pasteur anlıyor ki bu bakteriler bir şekilde enfekte etme yeteneklerini kaybettiler. Orada Pasteur'de ışık yanıyor yani. Ve daha sonra diyor ki bu bir zayıflatma yöntemi. Zayıflatma yöntemi ve bu bana immüniteyi veriyor diyor. Bir şekilde bu zayıflamış bakteriler bir immünite kazandırıyor ve aslında immünolojinin ve immünitenin ilk temelleri bu Pasteur'ün bu durumu anlamasıyla karşımıza çıkıyor aslında. O zaman şöyle dersek, zayıflatma dersek ya da zayıflatılmış bir aşı günümüz anlamındakiyle kullanırsak aslında nereden geliyor? Hafif bir hastalık formuna neden olan, yani büyük anlamda hasta etmeyen ve daha az şiddetli bir patojen içeriyor, değil mi? Ve zayıflatılmış aşılar demek ki hastalığın daha hafifletilmiş bir formunu içeriyor aslında. Ve bir patojenin normal kondisyonlarda enfekte edeceği güçlükteki enfeksiyonu oluşturmuyor. Bu sebeple aslında patojeni içerdiği için, zayıflatılmış olmasına rağmen patojeni içerdiği için genellikle güçlü antikor üretme yeteneklerine sahipler. Genellikle güçlü antikor üretme yeteneklerine ve aynı zamanda hücresel tabii ki yanıta da sahipler. Fakat bir dezavantajları olabilir zayıflatılmış aşıların. O da immün zayıflığı olan, immün zayıflığı ya da yetmezliği olan kişilerde bir dezavantaj haline dönüşebilir bu tür aşılar.
dezavantaj olabilir. Çünkü neden? İmmün sistemleri o denli güçlü bir patojene yanıt vermekte güçlük çekebilir. 1885'te de kuduz aşısı ilk olarak bir çocuğa, yine 9 yaşında bir çocuğa yapılıyor. Ve bu şekilde aslında aşıların ilk tarihsel anlamda ilk oluşumu gerçekleşmiş oluyor. Bir sonraki videoda yine tarihten bugüne aşılar nasıl geliyor biraz daha devam ederiz.